Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra nihayet monitör kolunu takacağımız gün geldi. Uzun zamandır bizi bekliyordu. Model şu. 22 inç 40 inç aralığındaki monitörler, 2-12 kilo aralığındaki monitörler için. Kutu içeriği şu şekilde. Vidaları, alyan anahtarı, şusu busu var. Ürünün kendisi epey bir ağır. Parçaları böyle çıkarıp takıp Samsung G7 monitörümüzün eğer başarabilirsek işlemini gerçekleştireceğiz.
Sen atlamışsın baba kendini.
Altta ne var? Şöyle bir parça. Bu muhtemelen USB vardı sanki bunda ama görünürde yok. Masaya sabitleme araçları. Bu da VESA için. En son çıkan şey de o çok iyi. Masaya sabitleme ünitesi mi diyelim artık, parçası mı, o da bu. Gayet güzel, hoş, 10 numara. Kutunun içinde başka bir şey yok. Şimdilik burada duracağız. Bunu kenara çekeceğiz.
Bir şey gösterebilir miyim?
Ondan sonra bunu takacağız. Samsung monitörümüz artık koluyla beraber olacak.
Bir şey gösterebilir miyim?
Masayı indirdik. İlk parti tamam. Cihaza oturtacağız şimdi. Şimdi ikinci parçayı, yani şunu takacağız. Kabloları içinden geçireceğiz. Ondan sonra üst parça, sonra monitör. Şimdilik bu kadar. Az sonra görüşürüz. Monitör kolunu taktık. Her şey tamam. Masayı da düzenledik. Eski alet edevatları getirdik. Şimdi buradaki yazıcıyı buradan alacağız ama yine de onu eski yerine koyduk. Aşağı tarafta işte Stream Deck var. Uzaktan kumandalarımız var. MacBook'u yine oraya sıkıştırdık. Şu halde koydum monitörü, gayet güzel durdu. Yani oyun oynarken herhalde böyle devam ederim. Özellikle akşamları yukarıdaki ışıkla beraber Xiaomi'nin monitör çubuğu veya ışık çubuğu, öyle diyelim. Bir de bu yukarı kalkıyor. Şimdi yukarı nasıl kalkıyor bir de onu göstereceğim size. Yandan görünüm bu şekilde. Tam duvara sıfırladık. Şu an en alt pozisyonda. Bu mandal, öyle diyelim artık. Üst kol yukarı aşağı doğru güzel bir efektle. Çok böyle zeytinyağı gibi akmasa da güzel bir efektle abi yukarıya kalkıyor. Onu bir elle göstereyim isterseniz. Şöyle yapsam olur mu? Bence olur. Şunu şöyle tutuyorum. Evet, itinayla kaldırdık. Sonra bunu haliyle sağa sola, yukarı aşağı şu şekilde çevirebiliyoruz. Gayet hoş, tatlı, minnak bir şey oldu. Fakat şimdi şöyle bir problem var. Eskiden monitör kendi ayağı ile Masada bayağı büyük görünüyordu. Şimdi bunu takınca monitör bayağı bir küçük kaldı. Şu an videoda nasıldır bilmiyorum ama eski haliyle kıyaslayacak olsak bayağı bir küçük kaldı. Yani monitörü 32 inç değil de sanki 27 veya 24 inç gibi geliyor insanın gözüne. Herhalde bu kolları 40 veya daha üzeri inç monitörlerle kullanmak daha mı keyifli olur? Onu da düşünmüyor değil insan. Aşağıda şöyle bir görüntü var. Çok böyle büyük bir kablo karmaşası yok. Durum güzel, vaziyet iyi ama az önce dediğim gibi ben muhtemelen bunu böyle aşağıya yapıştırıp kullanacağım. Bir daha bir tekrar yapıştırayım, videoya tekrar dönelim. Bu şekilde aşağı indirdim. Biraz da yok, ne tarafa? Sola doğru çektik, evet. Sola doğru çekince burası biraz daha açıldı. Bu da güzel oldu. Yani muhtemelen biraz kullandıkça, tecrübe sahibi oldukça herhalde biraz tam kişisel olarak nasıl daha güzel, nasıl daha tatlı onu zaman içinde öğreneceğiz. Öyle görünüyor. Çünkü tecrübe sahibi değiliz monitör koluyla alakalı. Daha doğrusu sürekli mobil yaşamış bir insan için bu bile aslında çok büyük. Çünkü 10 seneyi aşkındır sürekli mobil çalışıyorum. Masaüstü sistem bize baya baya uzaktı. Abi sen bir açıl. Gel buraya. Haliyle zaman içinde bir takım şeyleri biraz daha tecrübe ederek herhalde yaşayıp göreceğiz. Öyle görünüyor. Belki seneye monitörü biraz büyütebiliriz ama bakalım. Şimdilik bu gayet güzel, başarılı, hoş, 10 numara duruyor. Bir hayırlı olsununuzu alırım. Daha güzelleri klasik tabirle sizlerin olsun. Ama bir hayırlı olsununuzu alırım. Beğenip paylaşıp abone olmak ellerinizden öper. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.